Efendim iyi akşamlar. Tam Adana TV ekranlarında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum Hodri Meydan'dan. Ben Ersin Sucu. Bugün önemli konulara ele alacağız. Günlerdir Ceyhan gündemini meşgul eden konular var. Masaya yatıracağız. Gerçekleri konuşacağız. Birileri rahatsız olabilir. Olsun. Gerçekler konuşulsun bu memlekette. Değişim diyoruz ya hani, zihniyetleri de değiştirmesini öğrenelim. Ve insanlar gerçekleri duymaya gerçekten hasret. Biz Tam Adana TV ailesi olarak gerçekleri konuşmaya devam edeceğiz. Kim rahatsız olursa olsun, bu memlekette bir şeyler değişiyorsa o değişime ayak uydurmak isteyen insanlar olacaktır. Olmayan insanlar da kendileri düşünsün ve bu memlekete hizmet eden insanlara çelme takmaktan vazgeçsin ya da yükseklere tırmanıyorsa paçasından tutup aşağı indirmekten vazgeçsin diye gerçekleri konuşacağız. Memleket bizim, Ceyhan hepimizin, Ceyhan'a ve Ceyhan'a değer veren, kıymet veren insanlara elbette destek olmak, gönülden destek olmak çok önemli. Günlerdir Ceyhan gündemini meşgul eden konular var. Sosyal medyalarda hepiniz gördünüz, şahit oldunuz ve bunu size tüm çıplaklığıyla gerçekleri gün yüzüne çıkaracağız. Öncelikle sevgili Murat Mirzaoğlu'ndan bahsetmek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Murat Bey. Murat Bey kendi halinde bir insan. Hepimiz biliriz.
Efendiliğine, beyefendiliğine ya da kişiliğine herhangi bir şekilde yorum yapacak değilim. Siyasetini konuşuyoruz, siyasetini eleştiriyoruz, yaptıklarını, yapmadıklarını konuşuyoruz. Peki doğruları konuşan gazeteciyi neden hedef haline getirirler? Memleketin lütfen ve lütfen ileri gelen insanları, sizler Ceyhan'da önemli işler yapıyorsunuz elbette. Bizler de kamuoyu görevi yapıyoruz ve bu kamu görevini yaparken de hassasiyetlere dikkat ediyoruz. Etmek zorundayız. Milliyetçi Hareket Partisi Ceyhan'da çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunu Ceyhan kamuoyu karar verecektir. Bir gazeteci olarak yorumum, 31 Mart'tan sonra Cumhur İttifakı maalesef bir şey yapmıyor. Ne olumsuzluklara karşı bir tepki gösteriyor, ne de olumlu işler yapıyor. Parti içi toplantılar ya da herhangi bir kermes ziyaretleri, gösteri varsa orada bulunurlar. Onun haricinde maalesef görenimiz maalesef yok. Bunu ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde haberler yapıldıktan sonra Milliyetçi Hareket Partisi Ceyhan İlçe Başkanı, iddialar o yönde, gazeteci Osman Yavuz'u arar. O fotoğraftan dolayı, yani 31 Mart yerel seçimler bittikten sonra Cumhur İttifakı'nın Ceyhan'da katma değer hiçbir şey olmadığını gündeme getiren bir gazeteci olarak anında etiketi yapıştırıyorlar. Diyorlar ki Ersin Sucu bizi şarlatana çevirdi. Estağfurullah. Bizim öyle bir niyetimiz yok. Biz gazetecilik görevimizi yapıyoruz. Bazen siyaseten tiye aldığımız mevzular olabiliyor. Bunu çok abartacak olmamalıyız. Ve o gazeteci arkadaşımız da bana ulaştı. Dedi böyle böyle Ersin Sucu'yu dövmüşler dedi. Tabi burası Ceyhan. Maalesef üzülerek ifade etmek istiyorum. Bu dedikoduları ya da bu iftiraları siyaset mekanizması dediğimiz ve o mekanizmada görev alan insanların çıkarması ne garip değil mi? Çok garip hem de. Sonra ben de güldüm. Bakkallar ve Bayiler Odası Başkanı Ahmet Tontu'yla telefonla görüştüm. Hadisenin orada yaşandığı söylenildi.
Yahu Murat Bey arayabilir. Diyebilir ki Ersin Bey ben böyle bir şey söylemedim. Ya da böyle bir şey söyledim bundan dolayı. İletişim kuramıyorlar, iletişim. İletişim kuramayan ilçe başkanları bu memlekette ilçe başkanlığı yapıyor. Siz iletişimi farklı yerlerde kuruyorsunuz. Bunu biliyoruz. İletişimi hangi ilişkilerde kurduğunuzu da bilen bir gazeteci olarak söylüyorum. Sizler kendinizi çok iyi bilirsiniz. İletişimi nerelerde kurduğunuzu bizler de çok iyi biliriz. Bu sebepten dolayı en kolay yol iftira atmak, dedikodu yapmak ve bunu da maalesef siyasetçiler yapıyor. Çok garip değil mi? Yani gazeteci haber gündeme getirdiği zaman haberi çürütmek anlamında etiketi yapıştırıyorlar. Yalan haber deme tenezzülünde bile göstermeyip iftira atıyorlar. Dayak yemiş ülkücülerden diyorlar. Yahu bu memlekette ülkücüler zaten Murat Mirzaoğlu'na karşı. Murat Mirzaoğlu'nun hiçbir şey yapmadığına karşı. Sayın Mirzaoğlu, sizin toplantılarınızı bir gazeteci olarak dinleyen Ersin Sucu'ya atmış olduğunuz ya da iddia öyle, bu eğer iftirayı kendinize sindiriyorsanız artık siz onu kendinize yakıştığı için yapıyorsunuz demektir. Maalesef böyle bir durumla karşı karşıya kaldım. Yine AK Parti kanadında da bir fotoğraf elime ulaştı. Fotoğraf, iki AK Parti yönetici bir barda, yani Ceyhan'da bir birhane de diyebiliriz ya da alkol alınan bir restoran da diyebiliriz. Artık nasıl nitelendirirseniz nitelendirin. Orada önemli AK Parti'de siyaset yapıyor demeyeceğim. Siyaset künyesi almış iki insandan bahsediyorum. Her ikisiyle de bir dostluğum, bir arkadaşlığım, bir muhabbetim var. Bir tanesi Başkan Yardımcısı Mehmet Şahin, diğeri ise Murat Erkin. Murat Erkin'le diyaloğumun nasıl olduğunu en yakını olan Kent Konseyi Başkanı İsmail Övet çok yakından bilir. Mehmet Şahin'le de yakınlığımı herkes bilir. O yüzden mesele yakınız diye göz yummak mı? Bu soruya kendileri cevap vermeli. Gelelim gerçekleri konuşmaya.
Efendim bu fotoğraf bize ulaştığında haber değeri var. Siz siyaset yapıyorsunuz bu memlekette. O zaman istifa edeceksiniz, vatandaş Mehmet Şahin olacaksınız. İstifa edeceksiniz, vatandaş Murat Erkin olacak. Siz AK Parti'de siyaset yapıyorsunuz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bakış açısının nasıl olduğunu her AK Partili birey, bütün siyasetle ilgilenen insanlar gibi bilir. Yani orada böyle bir hadisenin yaşanmaması gerektiğini bilir. Kaldı ki Murat kardeşim sosyal medyada alkol aldığını gizlemeyen biri. Herkesin kendine göre özel hayatı vardır. Kimseyi de ilgilendirmez. Ben burasında da değilim. Ama haber değeri olan her şeyde ben her, her zaman varım. Ve iki AK Partili alkol masasında buluşurlar. Birileri tarafından da resimlendirir. Bunu gazeteciye ulaştırırlar ve gazeteci de buna haber yapar. Haber değeri var. Siz o fotoğrafı konuşmak yerine, arkadaşlarım göstersinler, o fotoğrafı konuşmak yerine, o fotoğrafa açıklama yapmak yerine gazeteciyi en kolay yolla hedef haline getiriyorsunuz. Gazeteciyi bastırmak, korkutmak istiyorsunuz ama karşınızda Ersin Sucu var. Karşınızda Tam Adana TV var. Halkın gazetesi, halkın televizyonu var. Siz başkalarıyla bugüne kadar bu şekilde yaptığınız için, tabii sert kayaya çarptığınız için en kolay yol iftira atmak. En kolay yol gazeteciyi susturmak. Siz ne yaptınız? Dedikodu yaptınız. Nerede? Yüzüme konuşamayanlar arkamdan kapının arkasında dedikodu yaptınız. Zamanında bir dostum sosyal medyada, düzeltiyorum, telefonda bir program var. Bu program insanların yüzünü değiştiriyor. Efendime söyleyeyim işte farklı şekillere sokabiliyor. Böyle özellikleri olan bir fotoğraf. Bir berberdeydik. Böyle bir şakalar oldu. Yaşlı hale getirdiler, resim çekiyorlar. Sonra gözlerini mor hale getirdiler, resim çekiyorlar. Bunu da Mehmet Şahin'e ulaştırmışlar. Mehmet Şahin de etrafta Ersin Sucu'yu dövdüler diye sözde kendini temize çıkarmak için iftira atıyor. Yahu siz muhafazakar, bu zihniyette olan bir insan, namaz kılan insan iftira atar mı? Ve siz bunu yapıyorsunuz. Ama durun. Gerçekleri konuşacağız Hodri Meydan'da.
Ben buradan Mehmet Bey'e sesleniyorum. Bakın, ben gerçekleri konuşan bir gazeteyim ve gazeteciyim. Bunu aklınızdan asla çıkarmayın. Buradan AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı'ya sesleniyorum. AK Parti Sözcüsü Sayın Ömer Çelik'e sesleniyorum. AK Parti'nin önemli kurmaylarına sesleniyorum. Vatandaş benim derdimi dinlesin, derdime çözüm bulsun diye Ceyhan'da yöneticileri bekliyor. Sosyal Politikalar Başkanlığı, Adana İl Sosyal Politikalar Başkanlığı'nın programı Ceyhan'daki İlçe Sosyal Politikalar Başkanlığı'nın dışında ne yapıyorsunuz? En kolay yol gazetecinin gerçekle yayınladığı haberi örtbas etmeye, en kolay yol gazeteciye leke sürmeye çalışıyorsunuz. İftira atarak bunu yapıyorsunuz sevgili muhafazakar kardeşim. Maalesef bunu siz yapıyorsunuz. Şimdi gelelim gerçekleri konuşmaya. Efendim, tabii önemli konular var. AK Parti'de biliyorsunuz ki bir dönem gazeteci arkadaşımız dile getirdi. Dedi ki bu arkadaşlar para karşılığı işe girdiriyorlar, para karşılığı iş yapıyorlar dedi. AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı göreve gelir gelmez Tam Adana TV ekranlarında Hodri Meydan programına konuk oldu. Orada önemli bir açıklamada bulundu. Ne dedi? Dedi ki ticaret yapan siyasetçinin gözünün yaşına bakmam dedi. Ağaçpınar tesislerinde bir yer var. Bir telefon geldi. Dediler ki Ağaçpınar tesislerinde ruhsat problemi var. Bu ruhsat maalesef çözülemiyor. İddia odur ki Mehmet Şahin Bey, hani siz bir fotoğrafa takılıyorsunuz ya alkol masasında, ki bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Mehmet Şahin asla alkol alan biri değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Olabilir. İnsanların özel hayatı. Ama siyaset yapıyorsunuz. Siyaseten de elbette böyle haberler gündeme gelebilir. Sizler önemli iş insanlarısınız. Önemli siyasetle ilgilenen insanlarsınız. Siyasetin getirdiği sebepleri, nedenleri, duruşu, yaklaşımını oturup düşünmeniz gerekli. Bunu da abileriniz sizlere öğretmesi gerekli. Şimdi efendim Ağaçpınar tesisleri ruhsat problemi yaşar. Bakın size adres veriyorum. Ben iftira atmıyorum, gerçeğe konuşuyorum. Sizin gibi iftira atmıyorum. Gerçeğe konuşuyorum. Bunun hesabını vermeli AK Parti Adana İl Başkanı Tamer Dağlı'ya. Tamer Bey'e buradan sesleniyorum. Hani siz Hodri Meydan'da dediniz ya, Ticaret yapanın gözünün yaşına bakmam. Şimdi Tamer Bey bunu iyi izlesin. Ağaçpınar tesislerinde yaşanan olumsuzluklardan dolayı oranın yetkilisi AK Parti İlçe Başkan Yardımcısı Mehmet Şahin'e ulaşır. Ya da iddia odur ki Mehmet Şahin ona ulaşır. Bilemiyorum. Diyor ki iddialara göre, yani Ağaçpınar tesisinin yetkilisinden bahsediyorum. Bakın bunu ben konuşuyorum diye beni hedef haline getirebilirsiniz. Bana iftira da atabilirsiniz. Beni başkalarının yanına giderek yardım isteyebilirsiniz. Sizin yüreğiniz tencere tavanın içinde olabilir. Ama gazeteci Ersin Sucu'nun yüreği ta burada. Bunu bilin. Özellikle altını çizmek istiyorum. Ağaçpınar tesislerinde bu arkadaşa der ki, para verirsen ben senin işini kaymakam beyle çözerim der. İddia Ağaçpınar tesisi yetkilisi. Adres veriyorum. İftira atmıyorum. Gerçeği konuşuyorum. Siz para istediniz mi? Önce bunu konuşmanız gerekli. Yani önce aynaya bakmanız gerekli. Önce gerçekten kaçmayacaksınız. Gerçekleri konuşmanız gerekli. Sevgili Mehmet Şahin kardeşim. Şimdi bu arkadaş bir de iftira atmış. İlçe başkanlığı toplantısı oluyor biliyorsunuz ki her hafta. Demiş ki Ersin benden para istedi, vermedim. Bundan dolayı bu haberleri yapıyor. Diyemiyor ki Ersin Sucu bunları yayınlamış. Bunların aslı nedir? Ben bir açıklama yapayım. Ya da bunları çürüteyim doğrularla diyemiyor. En kolay yol gazeteci iftira atmak. Çünkü niye? Bu arkadaşların paraları var. Bu arkadaşların makamları var. Bu arkadaşlar ne yazık ki AK Parti gibi önemli kurumsal bir partinin künyesine giyinmiş insanlar bunlara sığınıyorlar. En kolay yol bunları dile getirmek. Toplantıdan çıkar çıkmaz bir arkadaşla, yine yönetici bir arkadaşla telefonla görüşüyorum. Diyor ki ya Mehmet Bey böyle böyle dedi diyor. İnanamadım duyduğuma. Bunu Mehmet Şahin nasıl söyler? Çünkü Mehmet Şahin böyle ilişkisini kuran bir adam değil. Ne yazık ki.
Ve kaldı ki yapmış olduğunuz ilan ve reklam çalışmasının bedellerini sizin ilçe başkanınız zaten hallediyor. Yani Mehmet Bey'e mi kaldı bu işler? Demek ki para işlerine Mehmet Bey ilgileniyor, bakıyor. Buradan bunu anlayabiliriz. Ve böyle bir iftira atar. İftiradan sonra o arkadaşla görüştüm, yönetici arkadaşla. Keşke deseydin ki ya Ersin Sucu'nun gündeme getirdiği haberlere açıklama yapsaydın deseydin. Maalesef bu gerçekliği gizlemek için gazeteci iftira atan AK Partili bir yönetici Tamer Dağlı'nın nasıl bir siyaset yaptığını Adana'da hangi siyasi partiden olursanız olun her kesim çok iyi bilir. Tamer Dağlı böyle insanlara papuç bırakmaz. Çünkü öncelikleri AK Parti'dir. Bunu çok iyi bilen bir gazeteci kardeşiniz olarak söylüyorum. Düşünün, Ağaçpınar tesislerindeki ruhsat işini çözmek için karşı taraftan para isteyen iddia, Ağaçpınar tesislerinin yetkilisinin ağzıyla konuşuyorum. Ve siz Mehmet Bey buna cevap verin. Yine bir diğer gazeteci arkadaşımız BOTAŞ'a ya da önemli kurumlara eleman girdirmek için para isteyen ve iddialar o yöndeki gazeteci meslektaşımız Osman Yavuz'un gündeme getirdiği iddialara bile cevap vermediniz. Siz cevap vermezsiniz. Veremezsiniz. Siz ancak kaba kuvvetle gazeteciyi sindirmeye ya da iftira atmaya ya da dedikodu yapmaya çalışan bir iş insanlarısınız siz. O yüzden ve ne yazık ki AK Parti'de siyaset yapan bir insansınız. Çok garip değil mi? İlçe Başkanı Süleyman Yeşil bunları görüyor. Bunları biliyor. Bu konuşulanlar var ortada ve hiçbir açıklama yapmıyor. Yahu bu ilçe başkanı ne yapar ya bu memlekette? Süleyman Yeşil, size söylüyorum. Siz ne yaparsınız? Vatandaşa gidin, gitmezsiniz. Olumsuzluklar var, basın toplantısı yaparak bir açıklama yapamazsınız. Siz ne yaparsınız? Ben söyleyeyim. Yakın zamanda Ceyhan'a koordinatör gelecek biliyorsunuz. Ve koordinatörün raporu doğrultusunda da bu maalesef AK Parti'ye zarar veren insanların lav edileceğini her önemli AK Partili yöneticiler gündeme getiriyor, konuşuyor. Ama Ceyhan tarihinde bakın çok ilçe başkanı gelip geçti. Biri de bu tür hadiselerle uğraşmadı.
Gazeteler gündeme getirdiği haberin karşılığında bir açıklama bekler, iftira dedikodu yapmaz. Ama bu ucuz işlerle uğraşan insanlar AK Parti'de siyaset yapamaz. Bunu öncelikle altını çizmek istiyorum. Şimdi sevgili Tam Adana TV izleyenler, Cumhur İttifakı'nın bu denli dağılışını anlıyorum Ceyhan'da. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'ın hizmetlerini karşılığında Cumhur İttifakı temsilcilerinin sessiz kaldığını anlıyorum. Neden konuşamadıklarını anlıyorum. Konuşacak bir şeylerinin olmadığını anlıyorum. Bu memlekette karanlık olan parklara aydınlık ya da parkları sosyal yaşam alanına çevirmek için gayret eden insanlara karşı muhalefet edemediklerini anlıyorum. Sizi anlıyorum. E bari be kardeşim, iftira atmayın, dedikodu yapmayın. Yazıktır, günahtır. Ceyhan'ı bu zihniyetlerden temizlemediğimiz sürece bunları ne STK'larda, ne önemli kurumlarda, ne de siyasi partilerde yer vermediğiniz sürece Ceyhan'da bir şeyler değişecek, değişmelidir. Bunu ifade etmek istiyorum. Son olarak Ceyhan Ticaret Odası Başkanı sevgili Şeref abi. Şeref abi hepimiz biliriz. Candan, ciğerden, sohbeti güzel, Mavra'yı seven bir abimiz. Eyvallah, problem sıkıntı yok. Peki söylenmeyen bir şeyin üstüne katarak söylemek insanlığa sığar mı? Söyledin, arkasında dur bari. Şimdi ben geçtiğimiz günlerde bunu gündeme getirmiştim. Ve bir sosyal medyadaki paylaşımdan sonra sağda solda yine dedikodular aldı bitti. Yahu siz bu memlekette önemli insansınız. Siz kendi öneminizin farkında değilsiniz. Kendi konumuzun farkında değilsiniz. Ceyhan Ticaret Odası gibi, Milliyetçi Hareket Partisi gibi, AK Parti Ceyhan İlçe Başkanlığı gibi önemli kurumların başında olan insanlarsınız. Ya bir haddinizi bilmeniz lazım değil mi? Nerede ne yapmanız gerekli, kime nasıl konuşmanız gerekli, nasıl atılımlar yapmanız gerekli ya da yapmış olduğunuz hizmetlerin karşılığını alkış yaparak hak ettiğinizi düşünen insanlara da bu şekilde gelmemeniz gerekli. Bu dedikodu niyedir?
Sayın Apak'la Sayın Can'ı canlı yayında birleştirdim. Telekonferans yöntemiyle aradım. Kendisi de söyledi zaten, ara dedi. Konuştuk. Ersin Sucu yapmamıştır, söylememiştir diyerek kahkaha atıyor, gırgıra alıyor, şamata yapıyor. Sonra başka birini arıyor. Diyor ki ben 65 yaşında adamım. Bu bana yapılır mı diyor. İşte diyorum ya sevgili Tam Adana TV izleyenleri. Parası olanlar, konumu olanlar bu memlekette her şeyi yapıyorlar. Mazlum ve gerçekleri konuşan insanlara da bu memlekette dedikodu ve iftira atıyorlar. Mutlu akşamlar efendim.